Öncelikle bu seçimlerin hem Bolu'muza hem de ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Saat 5 itibariyle sandıklar kapanmış oldu. Oy kullanan bütün hemşerilerimize ve vatandaşlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Vatandaşlık görevi olarak sandığa gidip oyları kullanmaları çok önem arz ediyor. Çünkü bu seçimler Bolu'nun gelecek 5 yılını belirleyecek, inşa edecek, Bolu'ya hizmet edecek belediye başkanlığının seçimi, aynı zamanda meclis üyelerimizin ve yine il genel meclis üyelerimizin seçimi olarak yerini alıyor. Yani bugüne kadar olan her seçim önemli ama bu seçim daha da önemliydi. Çünkü Türkiye'nin ikinci yüzyılı dediğimiz, yeni Türkiye yüzyılı dediğimiz bu yüzyılda biz dirençli şehirler, efendim öncelikli şehirler ve hizmetin ve eserin öne çıktığı, projelerin öne çıktığı yeni bir dönem inşallah hayal ediyoruz. Adaylar da 2 aydan fazla süredir alanda dolaşıyorlar, vatandaşlarımızla buluşuyorlar. Onlar da kendilerine göre projelerini ve Bolu için hedeflerini sıraladılar. Vatandaşlarımız bunları izledi, takip etti. Sonuçta bir karar verdi. Sandıktan çıkacak iradeye her birimizin saygısı sonsuz. Vatandaşımızın iradesine saygı duymak zorundayız. 17 seçim yaşamış ve 23 yıldır siyasetin içinde olan birisi olarak söylüyorum. Biz vatandaşımızın basiretine, ferasetine de güveniyoruz. İnşallah en doğru kararı verecektir. Tekrar hayırlı olsun seçimler. Bolu'muza inşallah güzellikler getirsin. Öyle dua edelim.